Sevgili arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte gündemi değerlendireceğiz. Bitcoin ve altcoin'lerde son durum nedir? Bunu inceleyeceğiz arkadaşlar. En sonki videoyu hatırlarsanız zaten Doji mumu ile birlikte bir geri çekilme bekliyorduk. Bu geri çekilme ile birlikte de bizim için en önemli seviye kırılımın geldiği nokta 41.000 dolar bandıydı. Ve dedim ki buraya kadar teknik olarak geri çekilme mümkün. Fakat arkadaşlar piyasadaki botlar olsun, algoritmalar olsun bu geri çekilmeyi toplayacaktır. Ve size kesin olarak şuradan döner demiyorum. Fakat bizim için en güzel dip sinyali 1 saatlik bazda ve 30 dakikalık bazda yakalayacağımız uyumsuzluklar demiştim arkadaşlar. Ve bakın burada 41.000 dolara kadar düzeltme gelmedi. Fakat 1 saatlik bazda ve 30 dakikalık bazda oluşan uyumsuzluklarla bakın şu noktadaki oluşumları görüyorsunuz arkadaşlar. Şunları bir kaldıralım. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım arkadaşlar. Şurada bakın dip oluşumları, RSI'ye bakıyoruz. RSI'de tırmanma. Bir saatlik bazda bizim buradaki sistemimiz bize bu sinyali vermiş. Aynı zamanda zaten bulut noktasında. Bulut noktası da bildiğiniz gibi bir destek noktası. Yani bir saatlik bazda arkadaşlar şu oluşum bize fiyatın buradan döneceğini söylemiş aslında. Onun dışında 30 dakikalığa baktığımız zaman da bakın benzer şeyler tam olarak buralarda RSI'de bir tırmanma, ardından yukarıya doğru hareket. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi günlük bazda 41.000 dolara kadar teknik olarak geri çekilme mümkündü. Çünkü kırılım yaptığımız yer burası. Fakat ben kendim de az çok algoritma ve botlarla ilgilendiğimi söylemiştim arkadaşlar. Burada bu kırılım geldikten sonra geri çekilmeyi piyasadaki çoğu bot ve algoritma toplar. Bunlarla birlikte şu anda Bitcoin tekrardan yönünü yukarıya çevirdi. Ve şunu unutmayın arkadaşlar, tekrardan söylüyorum. Boğa piyasasında her geri çekilme alım fırsatıdır. Bitcoin'de peki son durum nasıl? Bitcoin'e baktığımız zaman gözüme çarpan olumlu sinyallerden birisi günlük bazda RSI'de arkadaşlar dünkü geri çekilmede biz 70.000 seviyesini destek yaptık. Bu bizim için oldukça önemli. Çünkü bu olay arkadaşlar alıcıların ne kadar piyasaya baskın olduğunu, hacimlerin iyi olduğunu gösteriyor. Ne kadar RSI'da aşırı alım bölgesinde kalırsak fiyat o kadar zirveye gider. Aynı bakın şuralarda olduğu gibi. Bu bölgeleri hatırlarsanız Bitcoin bakın burada geri çekilmelerde hep 70.000 seviyesini destek yaptı. Ve oradan başlayan hareket, yani 10.000 dolardan başlayan hareket bizi 40.000 dolarlara kadar götürdü. O yüzden şu anda da arkadaşlar dünkü geri çekilmede Bitcoin 70.000 seviyesini destek yapmış bulunuyor şu anda. Bu Bitcoin adına hacimlerin oldukça iyi olduğunun göstergesi. Peki Bitcoin buradan nereye gidebilir derseniz de ilk olarak benim gözüme çarpan buradaki formasyon şu arkadaşlar. Bakın burada bir çanak var. Ve buradaki çanağın üst noktasını kırdığımız için ilk etapta ben derinlik kadar bir yükseliş beklerim. Derinliği al yukarıya koy. Bunu da yaptığımız zaman bizi ilk etapta 50.000 dolara kadar götürüyor arkadaşlar. Yani yukarıda Bitcoin adına ilk direnç noktamız 50.000 dolar bandı diyebilirim. Buradaki günlük bazdaki formasyona göre.
Onun dışında altcoin'lerde ne olacak? Tabi herkesin gözü şu anda altcoin'lerde arkadaşlar. Çok da güzel yükselişler geldi. Şimdi bir de altcoin'leri değerlendirelim. Her zaman söylediğim bir söz var arkadaşlar. Bitcoin'in artmasıyla birlikte dominansın artmasında sıkıntı yok. Şu anda dominansa baktığımız zaman bir miktar artmış bulunmakta. %1,5 kadar artmış bulunmakta arkadaşlar. Fakat bu Bitcoin'in yükselişiyle geldiği için çok sıkıntı bir durum değil. Yani Bitcoin yatay yaptığında tekrardan arkadaşlar dominansta düşüşler göreceğimizi düşünüyorum. Önemli olan Bitcoin geri çekilmelerde dominansı arttırmaması. Geri çekilmelerde de Bitcoin parayı kendisine çeker, dominansı arttırırsa bu durum altcoin'ler için bir miktar kötü olabilir. Ama şu anda böyle bir şey görmüyoruz. Şu anda Bitcoin artışıyla birlikte dominans arttı. Şimdi günlük baza baktığımız zaman arkadaşlar burada uyumsuzluklar mevcut. Bakın ufaktan dip sinyalleri vermeye başladı dominans. Peki ne olabilir arkadaşlar? Yani dominans artarsa biz altcoin'lerden kaçmalı mıyız? Şimdi bunları anlatacağım. Baktığımız zaman bakın burada dip oluşumları ufak RSI'de yukarı doğru tırmanmaya başlamış. Biz normalde uyumsuzluğu yakaladıktan sonra ilk etapta buluta kadar bir yükseliş bekliyoruz. Fakat burada dominanstaki bu yükseliş, dominansı arkadaşlar şöyle söyleyeyim, Bitcoin ile birlikte değerlendirmemiz lazım bence. Çünkü burada eğer ki dominanstaki bu uyumsuzluk çalışırsa, buluta doğru gidersek arkadaşlar, bu esnada da Bitcoin yukarıya doğru hareketlerine devam ederse altcoin'lerde korkulacak bir durum olacağını düşünmüyorum. Olacak şey şu olur arkadaşlar. Bitcoin %3 yükseliyorsa altcoin'ler %1 yükselir. Ama geri çekilme görmeyiz. Yani Bitcoin'e göre değer kaybederiz arkadaşlar. Bu da bence çok sıkıntı bir durum değil. Fakat Bitcoin'deki bu artış, özür diliyorum, dominanstaki bu uyumsuzlukla birlikte gelecek olan artış arkadaşlar, Bitcoin'e düşüşle birlikte gelirse o zaman altcoin'lerde ciddi manada para çıkışı görürüz. Ama şu an için böyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Zaten gün ve gün değerlendiriyoruz. Böyle bir sinyal gördüğümüz zaman bunu sizlere bildiririm. Ama şu an için böylese görmüyoruz arkadaşlar. Şimdi dominansta son durum bu arkadaşlar. Onun dışında altcoin'lerde çıkalım mı tarzında yorumlar var arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim sizlere. Ben kendim uzun vadeciyim. Yani çok fazla arkadaşlar kısa vade alsatlara bulaşmıyorum. Ya genelde sepet yaptım arkadaşlar. Bu şekilde bekliyorum. Sadece şu şekilde satıyorum. Örnek veriyorum. Bir hafta içinde bir coin bana %100'den fazla, çarpı 2'den fazla bir getiri sağladıysa o coin'de arkadaşlar bir miktar satış yapıyorum. Yani bu ne kadar? Mesela yarısı, örnek veriyorum. Yarısını satıyorum arkadaşlar. Genelde nakitte beklemiyorum. Bu sattığım parayı da henüz patlamamış coin'lere, kendimce bu patlamaları yapmamış coin'lere giriyorum.
Mesela bunu Quantum'da bir miktar yaptım arkadaşlar. Quantum çünkü ciddi manada yükseldi. Hatırlarsanız bu yükselişler gelmeden önce zaten bu hedefleri Quantum'da konuşuyorduk. Baktığımız zaman bakın çizgilerim bile duruyor arkadaşlar burada. Bu çizgilerde hatta ne demiştik? Dedim ki şuradaki alttaki beyaz çizgi yatay seyrin boyun kısmı. Burası kırıldığı zaman ilk etapta biz 8 dolara gideriz. 8 dolarda bakın şuradaki yeşil mumdan geliyor arkadaşlar. Direkt 8 dolara gittik ve ben Quantum'da elimdekinin yarısını sattım. Çünkü birden yükseldi arkadaşlar ve bu coin bana bir haftada %100'den fazla para getirdi. O yüzden yarısını sattım. Ama eğer ki burada Quantum yani buralara 8 dolarlara yavaş yavaş gelseydi, düzeltme yaparak gelseydi arkadaşlar o zaman satmazdım. Tutmaya devam ederdim. Ama birden gittiği için yarısını satmış bulunuyorum. Şu anda kendimce oluşturduğum strateji bu şekilde. Yani çok fazla alsata bulaşmıyorum arkadaşlar. Uzun vadeciyim. Sadece böyle sepetimde ani olarak yani bir haftada %100'den fazla kar getirdiyse bir coin o zaman bir miktar satış yapıyorum. Gene hepsini satmıyorum. Onun dışında Ethereum'a bakalım. Ethereum bayağıdır değerlendirmiyoruz arkadaşlar. Ethereum genelde Bitcoin ile birlikte hareket ediyor. Bitcoin yukarı doğru hareketler yaptığı zaman büyük altcoin'leri de peşine takıyor. Şimdi Ethereum hatırlarsanız 1350 dolar bandı kırılırken demiştim ki buradan minimum bir %50 beklerim. Onu da hatta neye göre söylemiştim arkadaşlar? Ethereum'un Bitcoin bazındaki grafiğine bakarak söylemiştim. Çünkü Ethereum'un BTC bazındaki grafiğine haftalık bazda baktığımız zaman bakın buradaki yatay seyrin boyun kısmı hacimli bir mumla kırılmıştı. Geri döndük, retestimizi yaptık arkadaşlar. Ve normalde ben burada derinliği al yukarıya koy. Derinliği alıp yukarıya koyduğumuz zaman da bizi minimum %50 götürüyordu. O zaman Ethereum 1300 dolar bandındaydı arkadaşlar. Hedef olarak da 2000-2100 dolar bandını vermiştim. Şu anda baktığımız zaman 1800 dolarlar civarında fiyatlanıyor. Neredeyse 2000 dolar bandı gelmiş durumda. Burada ilk etapta hala 2000-2100 dolar bandını bekliyorum. Fakat arkadaşlar artık minimum %50 koyar demiştim ya. O hedefi büyütmemiz lazım. Çünkü Bitcoin yükseldi. Bitcoin yükselince ne oldu arkadaşlar? Bitcoin yükselince bakın Ethereum'un da yükselmesine rağmen biz BTC bazında Ethereum'da bir yükseliş görmedik. Yani hala aslında Ethereum buradan nereye kadar gider derseniz bu hedefi haftalık bazda veriyorum. Bunun altını çiziyorum arkadaşlar. Bakın buradaki boyun kısmını kırdık. Minimum derinlik kadar yukarıya gider. Burası Ethereum'un BTC bazdaki grafiği arkadaşlar. Bu derinliği alıp koyduğumuz zaman da arkadaşlar bizi tekrardan bir %50 yukarıya çıkarıyor. Önceden Ethereum'a 2000-2100 dolar bandı demiştim. Ama dediğim gibi Bitcoin'in yükselmesiyle birlikte hedeflerimizi büyütmemiz lazım. Çünkü bakın burada Ethereum'un yükselmesine rağmen BTC bazındaki grafiğine baktığımız zaman bir artış görmüyoruz. Muhtemelen arkadaşlar Ethereum'da 1300 dolardan başlayan hareket yer yer düzeltmeler yaparak tahminimce bir 2500 belki 3000 dolara kadar gidecektir.
Bu hedefleri haftalık bazda veriyorum. Aynı zamanda BTC paritesini de arkadaşlar takip etmemiz lazım. Dediğim gibi olayın mantığını söylüyorum arkadaşlar sizlere. Bakın buradaki yatay seyri hacimli bir mumla kırdık. Derinlik kadar yükseliş bekliyorum. O yüzden buradaki hedeflerde Bitcoin'in yapacağı hareketler de doğrudan ilgilendiriyor. Yani Ethereum'da şu anda gördüğüm olay bu şekilde arkadaşlar. Haftalık bazda veriyorum bu hedefi. Yer yer düzeltmeler yapabilir. Önemli olan nokta şu arkadaşlar. Biz şu anda boğa piyasasındayız. Hem altcoin'lerde hem Bitcoin'de ve boğa piyasasında her geri çekilme benim gözümde alım fırsatıdır. Onun dışında XTZ'ye bakacağım arkadaşlar. XTZ'yi çok fazla istemişler. Zamanında çok fazla değerlendirmiştim. Hatta kurduğum cümleler bile eminim birçoğunuz hatırlayacaksınızdır arkadaşlar. Bakın burada XTZ 1,5 dolarlardayken de aynı şeyi söylüyordum. Hala aynı şeyi söyleyeceğim. 2 dolarlardayken de aynı şeyi söylüyordum. Arkadaşlar ben buradan başlayan hareketin bakın şuradaki dalgaya göre baktığım zaman minimum buradan bir 6 dolara kadar gitmesini beklerim. Yani şuradaki trendin üst noktası. Fakat bu coin'de bonus bir durum var. Bu bonus durum ne derseniz de arkadaşlar onu da size şöyle anlatayım. Bu bonus durum şu anda bakın geldiği nokta gördüğümüz en yüksek seviyeye oldukça yakın bir yer. Biz gördüğümüz en yüksek seviye olan 4.30 dolar bandının üstünde haftalık bazda bir kapanış yaptığımız zaman piyasaya düşecek XTZ ile alakalı olumlu bir haber de bu coin'i ekstra yukarıya doğru anlık olarak patlatabilirler. Bu da bonus bir durum. Bu kesin gelecek demiyorum. Ama her zaman söylediğim bir olay var arkadaşlar. Buradan başlayan hareket XTZ'de yer yer düzeltmeler yapsa da bakın şuradaki gibi yer yer kırmızı mumlar görsek bile ben minimum 6 dolara kadar gitmesini bekliyorum. Bir de dediğim gibi bonus bir durum var. XTZ'de durumlar bu şekilde. XRP'ye bakalım arkadaşlar. Bir de XRP'de de günlük bazda bakın kapanışları bulutun üst noktasında yapıyoruz. Dün bir tane mum kapattık. Bugün de bir tane mum kapatacağız gibi duruyor bulutun üst noktasında. Bu arkadaşlar oldukça olumlu bir durum XRP için. Çünkü bulutun üstünde mumlar kapattıkça bu coin her an artık yukarıya doğru sert hareketler yapmaya müsait benim gözümde. Ki yanlış hatırlamıyorsam 22 Şubat'ta mahkemesi var arkadaşlar. XRP'nin bu SEC davasıyla alakalı mahkemesi var. Şu anda bulutun üst noktasında fiyatlanıyor. Herhangi bir dava ile alakalı piyasaya düşecek olumlu, olumlu bir haberde bu yukarıya doğru ekstra sert hareketler yapar. Ama dediğim gibi haber şu anda işin bahanesi. XRP şu anda bulutun üst noktasında fiyatlanıyor. Burada bulutun üst noktasında kapanışlar yapıyor arkadaşlar. Teknik olarak bana göre, benim sistemime göre bu coin her an yukarıya doğru ani hareketler yapmaya şu anda müsait. Şu anda piyasada gördüklerim bu şekilde arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.